Çinlilerin mutfakta yemeğe baharat kattıkları bir anın sonunda yaşanan patlama, dünyayı değiştiren yepyeni bir buluşa nasıl sebep oldu acaba? Bilimin kurnazlığı.
Few substances in history have had as profound effect on mankind as gunpowder.
Birkaç değişik madde var ki insanların barut yapmasında çok etkili olmuştur. Ama hala ilk icadının tam olarak nasıl olduğunu bilmiyoruz ve bu konuda değişik hikayelere inanıyoruz.
And yet, it's unknown to us exactly how it was discovered. And there are several different tales of its origin making the rounds.
Belki de inandırılıyoruz.
Barutun icadı tam bir efsanedir. Bir kaza sonucu oluştuğu düşünülen bu buluş, dünyayı yerinden oynatmıştı ve tahmin edileceği üzere bir patlamayla son bulmuştu. Bazıları barutun ölümsüzlüğün yollarını ararken bulunduğunu iddia ediyor. Çok eski Çinli simyacılar yüzyıllar boyunca yaşam süresini uzatacak bir iksir bulmak için uğraştı. Çok garip ama barutun içinde kullanılan bazı maddeler tıp alanında da kullanılıyordu. Bu da bizi başka bir hikayeye doğru götürüyor. Milattan sonra birinci yüzyılın ortalarında Çinliler bu maddelerin bazılarını saç dökülmesi gibi bazı fiziksel rahatsızlıkların tedavisinde kullanıyordu. Üçüncü değişik hikaye ise barutun icadına mutfakta yaşanan bir kazanın sebep olduğudur. Çinli bir aşçı yanan ateşin üzerine güherçile dökünce değişik bir alev çıkmaya başlamıştı. Barutun içinde kullanılan bu madde gerçekten de yemek malzemelerinin içinde mi yer alıyordu?
İşte güherçile budur ve oldukça tuzlu bir maddedir.
This is saltpeter.
Bu teori işte bu yüzden çok da çılgınca olmayabilir.
And it is indeed very salty. So maybe that theory isn't so crazy after all.
Nasıl bir araya getirildiğini düşünecek olursanız, bunu yemenin o kadar da çekici olmadığını göreceksiniz.
Mind you, when you consider how it used to be gathered, the idea of eating it is suddenly a lot less attractive.
Çünkü güherçile dışkının üzerinde gelişiyor.
You see, saltpeter used to grow on poop.
Zaten barutun içinde bulunan maddelerin hepsi bir acayip.
In fact, all the ingredients of gunpowder are a little bit odd.
Mümkünse tadına bakmayın.
Şimdi de bu gizemli buluşun kökenini ve içinde bulunan maddeleri inceleyeceğiz. Peki kim bunların hepsini bir araya getirmişti ve bunu neden yapmıştı? Bunu kim yaptıysa şu üç maddeyi karıştırarak yapmıştı. Derinlerde saklanmakta olan sülfür, güherçile ile odunun yanmasından oluşan kömür ve çürümüş gübrenin içinde bulunan potasyum nitrat. Aslında barutun karışımının içinde dışkı var. Çok eskiden insanlar ve hayvanlar dip dibe yaşıyordu ve dışkıları evlerinin içinde ve etrafında birikiyordu. Çürüyen bu maddeyle alakalı toprak, bitki külleri, hava ve nem birleşince de nitrat oluşuyordu.
Nitratlaşma süreci hayvan ve insan dışkısı üzerinde de aynıydı. Doğal olarak da bütün ortada duran pisliklerin üzerinde oluşan beyazlıklar birinin ilgisini çekti.
Ne kadar da değişik bir kokteyl değil mi? Hem de çok riskli. Ama yine de yapmayı deneyeceğiz. Sayın uzmanlar, bu elimdeki kuş dışkısı. Bundan gerçekten de çok patlayıcı bir şey yaratabilir misiniz? Onlar şimdi bunu yaparken ben de orada cesaretimi toparlayarak bekleyeceğim.
Büyük ihtimalle barutun ilk formülü dokuz yüz yıl önce yazılan bir askeri doküman olan Wujing Zongyao'da yer almıştı. Bazıları bu tarife göre sülfür ve kırmızı zırnıkla güherçile ile balı birlikte ısıtmışlardı. Tatlı bir karışımdı ama sonucunda alevler ve duman oluşmuştu. Bu karışım daha yeni olduğu ve insanlar da tecrübesiz olduğu için bu uğurda birçok kazalar yaşanmış olmalı diye düşünebiliriz. Çinliler yüzyıllardır kara barut üzerinde çalışıyor ve deneyler yapıyorlardı. Başta bulunan Song Hanedanı kara barutla ilgili sırların açığa çıkmasından fazlasıyla endişe ediyordu. İyi de uçan ateşin gücüne sahip olmayı kim istemezdi ki? Ve bu korkuyla güherçilenin yabancılara satışını yasakladılar. Ancak diğer birçok şeyde olduğu gibi bu mucizevi buluşun bilgisi de İpek yolunu geçerek Hindistan, Uzak Doğu ve Avrupa'ya ulaştı. bin iki yüz seksen yılında patlayıcı karışımın ilk tarifi Batı'da yayınlandı. Çin'in sırrı ifşa olmuştu.
Avrupalıların pisliklerin üzerinde oluşan beyazlığın ne olduğunu anlaması beş yüz yıllarını aldı. Dışkının üzerinde gelişen beyazlık aslında bakteriydi. Sindirimin yan ürünü olarak üretilen nitrattı. Güherçilenin oluşmasına sebep olan dışkıyla beslenen küçük yaratıklardı. Yani iki kat dışkı. Buraya kadar her şey yolunda. Peki sorun ne?
So far, so good.
Güherçile yapmak için dışkıya ihtiyaç vardı ve barut yapmak için de güherçileye.
Well, we needed poop to make saltpeter and saltpeter to make gunpowder. And because European rulers wanted lots of it, demand rocketed.
Avrupalı hükümdarlar çok fazla barut istemeye başlayınca talep inanılmaz derecede arttı.
Aristokratlar çok para kazanmak için bunun iyi bir fırsat olduğunu düşündüler ve bütün atıkların alım hakkına sahip olmak istediler. Hükümet görevlileri güherçile üretmek için gerekli bütün her şeyi toplamakla görevlendirildi. İnsan ve hayvanın tüm pisliğini toplamaları bekleniyordu. Ne kadar hoş bir iş, öyle değil mi? Mümkün olan her yerde kapı kapı geziyor ve duvarları kazıyorlardı. Çok güzel bir iş değildi belki ama çok karlıydı. Aynı bin dokuz yüz doksanlı yıllarda internette yaşanan patlama gibi bir patlama o zamanlarda güherçile işinde gerçekleşmişti.
Büyük bir işti ve bir süre boyunca kadınlar bu görevden hariç tutulmuştu. bir Ekim bin sekiz yüz altmış üç tarihinde Amerika'da bulunan Güherçile ve Madencilik Ofisi, Selma Alabama Sentinel adlı yerel bir gazetede yaptığı bir duyuruyla Selma'da yaşayan tüm kadınların kendi idrarlarını güherçile yapılmak için toplamalarını talep etti. Bunları toplamak içinse içinde fıçılar bulunan arabalar gönderileceğini açıkladı. Diğer bir deyişle Amerika'da yaşanan iç savaşı kazanmak için kadınların idrarlarını teslim etmeleri gerekiyordu. Açıkçası kadınların idrarlarının özel bir durumu yoktu. Burada önemli olan tek konu erkekler savaşta olduğu zaman evi idare edenlerin kadınlar olmasıydı. Neyse ki artık pisliğimizi bağışlamamız gerekmiyor. Günümüzde barut üretmek için gereken güherçile nitrik asitten yapılıyor. Nitrik asit ise havadan alınan nitrojenle yapılıyor. Pisliğimizin üzerinde yetişenlerin havada da bulunduğunu kim bilebilirdi ki? Hadi o zaman bu saçmalıkları bir kenara bırakalım. Çünkü bütün bu yapılanlardan çıkarılan tek bir soru var aslında. Bu karışımı patlayıcı yapan nedir? Bu sorunun cevabı ölçülerde gizli. Yani patlama esnasında açığa çıkan gazların ölçülerinde. Barut patladığı zaman açığa çıkan gazların miktarı asıl tozun miktarından daha fazla oluyor. Yani hepsi birleşince daha büyük oluyorlar. Diğer bir deyişle herhangi bir şey hızla hacim arttırınca enerjisinin büyük kısmı açığa çıkıyor ve bu da patlamaya sebep oluyor. Bir madde çok hızlı bir şekilde yanmaya başladığında yayılan gazın etkisiyle patlamaya sebep olur.
Şimdi bakalım bu nasıl gerçekleşiyor.
Let's see how that works.
Barut üretmek her zaman çok riskli bir iş oldu.
Making gunpowder was and is a risky business. In the past, people who were mixing it would sometimes add in water, wine, or another liquid to reduce the risk of a sudden explosion, because a single spark can set it off.
Geçmişte bu karışımı yapan kişiler içine su, şarap veya başka bir sıvı ekleyerek ani bir patlamanın önüne geçmeye çalışıyorlardı. Çünkü ufacık bir kıvılcım patlamaya sebep olabilirdi.
Peki ya ses? Güçlü ses çıkmasının sebebi hızla yayılan gazların yarattığı hava dalgaları. Havadaki hareket sayesinde yankılanan dalgaların oluşumuna sebep oluyor ve kulaklarımız ses algılıyor.
I think it's time to light our gunpowder, stirred with a bit of bird poop.
Biraz kuş pisliğiyle karıştırılan barutumuzu yakma zamanı geldi.
Quite an invention, isn't it?
Bu ne biçim bir buluş böyle?
But when gunpowder was first invented, it wasn't used as gunpowder.
Ama barut ilk icat edildiğinde barut olarak kullanılmamış.
Barut veya kara barut havai fişeklerde de kullanılır. Işıkla yapılan büyüleyici gösteriler, özel bir şey kullanılmakta olduğunun evrensel işaretleridir. Kayıtlara göre bin iki yüz altmış dört yılı kadar eski bir zamanda Song hükümdarı Li Zong, annesinin onuruna bir ziyafet düzenliyor. Annesine yer faresi de denen roket atarlı havai fişeklerle hayatının korkusunu yaşatıyor. Hem kutlamalarda hem de savaşlarda aynı karışımı kullanıyor olmak çok garip bir çelişki aslında. Üstelik Çinlilerin yaptığı eski havai fişekler kötü ruhları kovmak için de kullanılıyordu. Barut çok amaçlı bir karışım. Doğaüstü yaratıkları bile korkutabiliyor. Diğer tarafta günümüzde barutun arkasında yatan teknoloji o kadar gelişti ki artık ne kadar uzağa gideceğine, ne kadar yüksek sesle patlayacağına ve hatta ne renk olması gerektiğine bile karar verebiliyoruz. Havai fişeklerin yaratacağı büyülü ortam sadece ama sadece hıza dayanıyor. Yani içindekilerin ne kadar hızlı yandığına. Bu kontrol edilebildiği zaman renk, gürültü ve devam süresi de dahil her şey kontrol edilebiliyor. Ayrıca içine konanlar da çok önemli. Yerin derinliklerinde ve havada bulunan üç tuhaf içeriğin karışımı. Değişik oranlarda karıştırıldıklarında patlama anında farklı sonuçlar gösteriyorlar. Patlayıp çatırtı gibi bir ses çıkardığında sülfürün yandığını anlıyoruz. Sülfür hızlı yanarsa güherçile, güherçile yavaş yanarsa kömür yanıyor demektir. Değişik tiplerde havai fişekler yapmak için bu üçünün oranlarını değiştirmek yeterli oluyor. Gökyüzündeki ani bir patlama daha çok güherçile kullanıldığını gösteriyor. Ama eğer yavaş yavaş ilerliyorsa o zaman karışımın kömürü fazla demektir. Parıltılar gördüğünüz zaman da içinde sülfür oranının daha yüksek olduğunu anlayabilirsiniz. Ancak basit bir barut sadece tek bir renkte yanar. O da beyazdır. Neredeyse bin yıl boyunca havai fişekler sadece iki renkli olarak patladılar. Kara barut kullanarak yapılanlar turuncu, metal tozuyla yapılanlarsa beyaz patladı. Anlaşılacağı gibi eski havai fişekler hiç de eğlenceli değilmiş. Ancak her şey bin sekiz yüz otuz yılından sonra değişti. Bütün değişim Güney İtalya'daki fişekçilerin ilginç bir buluşuyla başladı. Metal tuzlar ve klorlu tozlarla ilgili çeşitli deneyler yaparak kırmızı, yeşil, sarı ve mavi renkleri yarattılar. Havai fişek üretenler kırmızı, yeşil, mavi ve mor renkleri nasıl elde ediyorlardı peki?
Fişekçiler barutu saf elementlerde karıştırarak renkli havai fişekler elde etmeyi başarmışlardı. Bütün önemli buluşlarda olduğu gibi farklı tonlarda yaratılan havai fişeklerin de formülü gizli tutuldu. Ama havai fişeğin kendisi bile ipucu verebiliyordu bu konuda. İtalyanlar bin iki yüz doksan iki yılında mucit Marco Polo doğudan fişek getirdiğinden beri ilk defa bu kadar etkilenmişlerdi. İtalyanlar Avrupa'da Rönesans zamanında sanat eseri formunda havai fişekler üretmeye başladılar. Sanatçılar havai fişek kullanarak heykellerini daha da güzelleştiriyorlardı. Yarattıkları minyatür şatolar ve sarayları havai fişeklerle süslüyorlardı. Heykeltıraşların şaşırtıcı eserleriyle göz alıcı kıvılcımlar bir arada muhteşem bir sergi alanı oluşturuyordu. Ve Avrupa'da kısa zamanda bir statü sembolü haline dönüşerek aristokrat zümrelerle kraliyet soylarından talepler korkunç derecede arttı. Talep arttıkça beklentiler de arttı. Zanaatkarlarla ateşle uğraşan kişiler beklentileri karşılamaya kararlıydı. Uzun deneylerden sonra havai fişek gösterisi izleme deneyini daha keyifli hale getirmenin yolunu buldular. Suyun üstünde havai fişekler. Gökyüzünün aynası olma görevini üstlenen su, izleyiciye çok keyif veriyordu. IMAX etkisi gibi. Orta Çağ İngiltere'sinde havai fişekleri yeşil adamlar ateşliyordu. Peki neden mi yeşil? Çünkü onlar gerçekten de yeşildi. Kendilerine yapraklardan kıyafet yapıyor ve yüzlerini kurumla boyuyorlardı. Bunu teatral sebeplerle ve eğer fişekten kıvılcım düşerse kendilerini korumak için yapıyorlardı. Ancak barut icat edildikten sonra onun patlayıcı gücü başka alanlarda da kullanılmaya başlandı. Parıltılı tozlar bunlardan bir tanesiydi ama onu patlayıcı silah olarak nasıl kullanacaklardı?
İcadından dört yüz yıl sonra barut farklı şekillerde kullanılmaya başlandı. Çinliler onu büyülü bir şey, hatta ruhani bir şey olarak görüyorlardı. Havai fişekler birkaç geleneksel festivalin parçası haline dönüştü. Peki ama nasıl silaha dönüştü?
Çinli orduları barutu ilginç isimleri olan bazı cihazlarda kullanmaya başladı. Uçan ateş dediler ona ve tübün içindeki barutu oklarına monte ettiler. Düşmanları korkutup geri püskürtmek için çok etkili bir yoldu. Hem uzağa gittiği hem de ani baskınlar yapabildiği için at üstündeki insanlardan çok daha verimli bir yöntemdi. Ama hala barutun ne olduğunu tam olarak bilmediklerinden düşmanlar bunu askeri bir taktik gibi değil de büyülü bir şey olarak algıladı. Bazıları bambudan yapılmış tüpleri bu tozu döktükleri deri parçalarıyla tek taraftan kapatıp patlayıcı güzel paketler yaptılar. Hayli acı veren bir paket olmuştu.
Fişek paketleri dönmeye başlıyordu. Çünkü diğer taraftan sızan gazlar itme gücü yaratıyordu. Bunu düşmanlarını korkutmak ve canlarını acıtmak için kullanan Çinlilerin ardından artık barutun ya da kara barutun güçlü silaha dönüşmesi kaçınılmaz olmuştu. Hatta bir ara hem ok ve yay hem de bambu tüpleri aynı anda kullanılmıştı. Tüpler oklara bağlıydı ve yay kullanarak fırlatılıyorlardı. Tüplerin kendiliğinden ileriye doğru gittiğini ve bunun yanan baruttan kaynaklandığını anlamışlardı. Bunun da roketin en mütevazı hali olduğuna inanılıyor.
İşte ben de bunu bekliyordum.
Well, this is what I've really been looking forward to. I've got the experts, and they have brought along a selection of frankly terrifying looking rockets.
Yanımdaki uzmanlar gerçekten de korkunç görünen roketlerden birkaç tane getirmişler. Bunu daha önce yaptılar mı ki?
Done a lot of this before?
Acaba güvenli bir şey mi? Sanırım çok emin değiller ve bu yüzden de gözlükler takmışlar ama bende niye yok ki?
Perfectly safe? A little unsure about the safety elements. I notice they're wearing goggles, and I am not.
Gökyüzündeki kuşlar bile korkacak çünkü ben bile burada titremeye başladım.
The birds up in the sky will be terrified. Frankly, I'm quaking in my boots myself, as long as we peek back a little bit before liftoff.
Kalkıştan önce biraz geri gidelim. Öyle değil mi?
Excellent work, excellent work.
Harika bir iş, mükemmel, muhteşem bir patlama.
Brilliant explosive. I thought you were going to set us all on fire at one stage there.
Burada yangın çıkacak sandım ama olmadı. İlk ateş okları, havai fişekler ve roketler arasında bir ilişki var aslında.
There is a link between those first fire arrows and fireworks and even rockets, although rockets, of course, have motors giving them continuous power all the way into space, whereas fire arrows tended to fall back to Earth.
Roketlerin içinde uzaya çıkarken onlara sürekli güç sağlayan motorlar olsa bile. Hatırlasanıza, ateşli oklar yere düşüyordu. Ne kadar tehlikeli.
Efsanelere göre her zaman düşmüyormuş. Çinli bir memur olan Van Hu, roket kullanarak uçmaya kararlıymış. kırk yedi tane roketin bağlı olduğu bir sandalyenin üzerine oturmuş. Ama doğal olarak roketleri ateşlemek için birine ihtiyacı varmış. O da bu iş için kırk yedi kişi bulmuş. Van Hu ve sandalyesi büyük bir patlama sonucunda gökyüzüne doğru fırlamış. Rivayete göre hiç geri dönmemiş. Bazıları ona ilk astronot diyerek dalga geçiyor zaten. Ateşli ok atmak hiç de o kadar basit değildi. Çinlilerin ateşli oku fırlatmak için çok önemli bir buluş olan o deliği açması gerekiyordu. Tüpün tam ortasına açılan delik sayesinde barut eşit bir şekilde yanıyor ve gereken itme gücü elde ediliyordu. Çinliler sonunda ateşli oku bir adım öteye taşımışlardı. Bir el arabasının üstüne roket atar monte etmişlerdi. Bu yeni buluşları sayesinde birden fazla barut tüpü taşıyan oku tek hareketle atabileceklerdi.
Çinliler zamanla bu yeni tozu kullanarak değişik icatlarda bulundular. Keçi bağırsağı veya öküz mesanesinin içine barut doldurduktan sonra kaz tüyü ekleyerek deniz mayını olarak yüzdürdüler. Hatta yaptıkları bir roketin içini porselen parçalarıyla arsenik karıştırdıkları bir bileşimle doldurdular ve ona on bin ateş saçan uçan kum bombası adını verdiler. Çok yaratıcı, öyle değil mi? on üçüncü yüzyıla girildiği dönemlerde ateşli silahlar Avrupa ve Çin'i kasıp kavuruyordu. İlk ateşli silahlar elle atılan toplardı ve büyük bir patlama yaratmak için itici güç görevi görsün diye içlerine kara barut konuyordu. Eski silahlar şimdiki içecek şişelerine çok benziyordu. Ama sakın aldanmayın çünkü öldürecek kadar çok ateş gücü içeriyorlardı. Barutun silah olarak kullanılmadığı yüzyıllardaki savaş zamanlarını bir düşünsenize. Ne zaman savaş alanına girdi, işte o zaman gerçek icadı yapılmış oldu. on beş ve on altıncı yüzyıllarda İspanyol keşifler Amerika'ya yeni dünyayı keşfe gittiklerinde yerli Amerikalılar henüz bu icatları hiç görmemişti. Onlar düşmanlarını canlı olarak yakalamayı ve onları daha sonra tanrılara sunmayı tercih ediyorlardı. Yerli Amerikalılar silah kullanmayı korkaklık olarak kabul ediyordu. Silahlar insanları uzaktan ve görülmeden öldürüyordu. Bütün şehirlerin aylarca süren kuşatmalar altında olduğu erken barut savaşları çağında da eğilim bu yöndeydi. Barut kullanmadan önceki dönemlerde içerideki insanları korumak için şehirlerle kalelerin duvarları yüksek yapılıyordu. on dördüncü yüzyılda top mermilerinin ortaya çıkmasıyla yeni bir akım başladı ve ölüm alanı gibi klasik olan yuvarlak kaleler yerine yıldız şeklinde güçlendirilmiş kaleler inşa edilmeye başlandı. İçeriye kimsenin ateş etmesi mümkün değildi. on dokuzuncu yüzyılda patlayıcı fişeklerin icadıyla artık savaşlar şehir duvarlarının dışında yapılmaya başlandı. Duvarlar modern ateşli silahları durduramadığı için ordular hendeklerin içine doğru gittiler. Günümüzde binlerce çeşit silah ve mermi bulunuyor. Ama hepsinin amacı aynı. Silahlar patlayıcılarla kullanılıyor. Gerçi tek bir şey var ki o değişiyor. Siz de buna çok şaşıracaksınız. Bugün artık kara barut kullanmıyoruz. Peki neden? Gerçekten çok tuhaf olan bu hikaye bizi iki bin yıl önceki bir savaş alanına götürüyor.
Barut veya kara barut o kadar çok duman yayıyordu ki onu barut gibi kullanmak çok da elverişli olmadı. Dumanlı bir savaş alanında düşmanı ve müttefiklerinizi görmek zorlaşıyordu. Silahınızı ateşlediğinizde de sizin yeriniz kolayca belirlenebiliyordu. Dumanla sinyal göndermiş gibi oluyordunuz. Ordu komutanları Napolyon savaşlarından beri savaş alanında emir verme zorluklarından şikayet ediyorlardı. Muhtemelen ondan önce bile. Silah sesleri arasında sözlü komutlar duyulmuyor ve kara barut kullanarak ateşlenen silahların yarattığı duman sayesinde görsel işaretler algılanamıyordu. Birkaç atıştan sonra kara barut kullanan askerlerin görüşü engellenmiş oluyordu.
Ta ki rüzgar çıkana kadar.
There was a strong wind blowing.
Bu da bir şey değil mi?
Isn't that something? It makes me wonder how these battles even worked out.
O savaşların nasıl devam ettiğini hep çok merak etmişizdir.
It must have been almost impossible to see the enemy.
Düşmanı görmek ve bulmak zor ve hatta imkansız olmalıydı ve eminim ki birçok da arkadaş kurşunu isabet eden asker olmuştur.
And I bet there were loads of friendly fire incidents.
Artık dumansız bir toz icat etmenin zamanı gelmişti. Anlaşılan o ki barut yapmak için kullanılan maddelerin oranlarında yapılan ufak bir değişiklikle bu mümkün olabiliyormuş. Belki roket bilimi değil ama gerçekten de ciddi bir deha gerektiriyormuş. Bu konuda çalışan kişilerden biri de Alfred Nobel olmuştu. Ve Nobel bin sekiz yüz seksen sekiz yılında balistit denen hayli yoğun ama duman çıkarmayan toz patlayıcıyı keşfetmişti. Sadece yanarak duman çıkarmasına sebep olan içindeki kara barutun oranlarını değiştirmişti. Dumansız tozların bu kadar az duman üretmesinin sebebi ise patlayıcı olarak kullanılan ürünlerin daha çok gaz halinde bulunmasıydı. Gazdan gaza dönüşümle sert bir maddenin gaza dönüşümünde farklılıklar bulunuyordu. Patlayıcının gazdan gaza dönüşümü daha kolay gerçekleşirken diğeri daha sorunlu oluyordu. Bu şekilde de patlama için gerekli enerji yaratılıyordu. Bu yüzden de kara barut savaş alanını terk etti ve yerine dumansız barut girdi.
Barut, gerçi ilk çıkışı hala bazı efsanelerle açıklanıyor olsa da ya Çinliler saç dökülmesini tedavi etmeye çalışırken ya da insan ömrünü uzatmaya çalışırken onu yanlışlıkla buldular.
Gunpowder. Its origins might be a bit of a myth, whether the ancient Chinese were trying to create a life-extending potion or a cure for baldness, we don't exactly know. It's a powerful concoction mixed from weird ingredients like burned wood and the frost on aged excrement.
Yanmış odun ve dışkı üzerinde gelişen beyaz şeyler gibi tuhaf maddelerin karışımı olan güçlü bir bileşim.
The amazing thing is, it's used to celebrate and to kill.
En şaşırtıcı tarafı da hem öldürmek hem de eğlendirmek için kullanılıyor olması.
And all because of the release of rapidly expanding gases, because that is what makes the whole lot get up with a bang.
Bütün bunlar hızla yayılan gazlar sayesinde gerçekleşiyor. Bir patlama sayesinde herkes ayağa kalkıyor.